Herkese merhabalar meraklı kuş severler. Bu hafta yine çok güzel, çok keyifli bir video ile karşınızdayım. DJI firması içinde bulunduğumuz 2025 yılının artık ikinci yarısına geçtiğimiz sıralarda arka arkaya verdiği sızıntılarla birlikte adeta gündeme bomba gibi düşen cihazlarla karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Son sızdırılan fotoğraflara ve içeriklere göre DJI Osmo 360, DJI Osmo Action 6, DJI Mini 5 Pro ve DJI RC Track isimli cihazlar kendi kategorilerinde adeta devrim niteliğinde özelliklerle piyasaya çıkmaya yavaş yavaş hazırlanıyor. 8K'ya kadar gidebilen video kayıtları, 1 inç büyüklüğünde sensörler, 50 dakikalara varan uçuş süreleri ve çok daha fazlası bu videoda sizi bekliyor. En güncel teknik sızıntılar ve en güncel teknik analizlerle haydi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce her video öncesinde yaptığım küçük minnak naçizane ricamı tekrar yeniliyorum. Eğer bu video vesilesiyle sizi kanalımda ilk kez misafir edebiliyorsam videoya bir beğeniniz, aşağıya güzel bir yorumunuz ve kanala aboneliğiniz şöyle alnımızın terini silmek anlamına gelir. Bu ricamı kırmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca soru, sorun ve görüşleriniz için de aşağıdaki yorumlar bölümünü ve şimdi paylaştığım Instagram adresimden bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Çayımız, çorbamız, kahvemiz boldur. Gelin Instagram'da da iki lafın belini kıralım. Evet, videoya giriş yapabileceksek öncelikle sevgili teknoloji tutkunu dostum kanalıma hoş geldin. Bunu bir baştan söyleyelim. Bildiğiniz gibi DJI aslında son dönemdeki ürünleriyle birlikte iyiden iyiye bu pazardaki payını ve büyüklüğünü diğer firmalara hissettirmiş oldu. Özellikle Mavic serisi gelen yeni drone ile birlikte gerçekten drone çağı bambaşka bir ortama evrildi. Şu an herkes DJI'nin Mavic serisi olan yeni drone'u konuşurken, ki tabii ki fiyatını da konuşurken, özellikle Twitter'da yeni ürünlerin bol bol sızıntı fotoğrafları piyasaya sunulmaya başlandı. Bu da tabii ki bizim gibi teknoloji tutkunlarını bir hayli heyecanlandırdı diyebilirim. Zaten videoların da altına sık sık o ürünlerle alakalı sorular gelmeye başladı. Özellikle işte abi ben şimdi ya kamera alacağım, işte Action 5 mi alayım yoksa 6'yı mı bekleyeyim? Insta 360 X5 mi alayım yoksa Osmo 360'ı mı almalıyım, bekleyeyim mi? Mini 4 Pro mu alayım, Mini 5 Pro mu alayım diye kafa karışıklıkları had safhada diyebilirim. Ben de aslında bu sorulara hitaben elimden geldiğince internetten toparlayabildiğim bu sızıntı fotoğrafları, sızıntı videoları ve bu ürünlerle alakalı bilgileri, teknik analizleri şöyle bir konu etrafında çerçevede toplamaya çalıştım. Haydi şimdi Teker teker videodaki ürünlerimizi incelemeye ve sızıntıları tartışmaya başlayalım. İlk ürünümüz DJI'nin ilk 360 derece çekime sahip kamerası olması özelliğini taşıyacak olan DJI Osmo 360. Haydi gelin detaylarını birlikte bakalım. Şimdi öncelikle tabii ki burada bahsedeceğimiz şeyler sızıntılar. Tabii bu sızıntılar derken de uydurmasyon şeyler değil. Bildiğiniz gibi aslında firmalar yeni ürünü piyasaya sürmeden önce şöyle bir nabız yoklamak, şöyle bir piyasaya gözdağı verme amaçlı bilerek sızıntı fotoğrafları paylaşıyorlar ki belli kanallar, belli kişiler de bu fotoğrafları servis ediyor bizlere. Ayrıca sadece fotoğrafla kalmıyor. Ürün hakkında işte çekim çözünürlüğü, ağırlığı, büyüklüğü, kapasitesi gibi gibi birçok şeye de erişebiliyoruz. Son dönemlerde aslında beni en çok heyecanlandıran cihazlardan birisi DJI Osmo 360. Çünkü bu cihaz aslında 2024'ün sonlarında piyasaya sürülecekti. Yani görselleri belliydi, hatta reklamları yapıldı ve DJI ürünlerini satan marketlerde ürünler aslında depolara yerleştirildi ve linkleri bile hazırdı. Sadece satış kısmında ürün stoklara girdiğinde yazıyordu. Fakat geldiğimiz süreçte 2025'in Haziran ayındayız. Daha hala sızıntı ve test fotoğrafları karşımıza çıkmaya devam ediyor. Tabii ki fotoğrafları incelediğimizde aslında siz de internetten bakacak olursanız 2024'ün sonunda servis edilen fotoğraflardan bir hayli farklı bir cihazla karşı karşıyayız. Şimdi öncelikle ürün bir kere benim kendi nacizane görüşüm çok kompakt bir yapıya sahip gibi gözüküyor. Bildiğiniz gibi 360 derece çekim pazarının ağ babası Insta firması yıllardır bu 360 derece çekim pazarına yatırım yapıyorlar. Ürünleri gerçekten top seviyede diyebilirim. Yani DJI'nin yine her zamanki gibi çok dişli bir pazarda rakibi mevcut. Özellikle son gelen X5 serisi Insta 360 kamerası gerçekten Nirvana'ya kadar yükseltmiş diyebilirim seviyeyi ki bence DJI de bunun farkında. Cihaz şekil olarak aslında Insta'dan bir hayli farklı. Bildiğiniz gibi Insta kameralar dikdörtgen bir yapıya sahipken DJI Osmo 360 göründüğü üzere aslında bir aksiyon kamerası kafasında üretilmiş bir cihaz gibi gözüküyor. Tabii ki burada şunların da önemi var. Bildiğiniz gibi DJI'nin ürün popülasyonu çok geniş olduğu için bir cihaza ürettiği aksesuarı birkaç farklı cihazı da uyumlu hale getirdiği için ürün bence aksiyon kamerası kafasında üretilmiş diyebilirim. Cihazın ölçülerinden bahsedecek olursak 6,5 santim genişliğinde ve yaklaşık hemen hemen 1 santim kalınlığında böyle kompakt kare bir tasarıma sahip cihazımız. Üzerinde bir önceki pazar sunumlarında dokunmatik olarak gözüken düğmeler bu sefer kendini fiziki tuşlara bırakmış. Güç tuşu, kayıt tuşu ve menü tuşu gibi fiziki tuşlar cihazımızın üzerinde hemen ekranın altında yer alıyor. Ve tabii ki bununla birlikte artık günümüz cihazlarının olmazsa olmazı da güzel, bence yeterince büyük boyutlu bir dokunmatik ekrana da sahip. Batarya özelliklerine bakacak olursak batarya hakkında net bir rakam verilmiyor. Fakat DJI'nin Action serilerinde kullanacağı bataryaları da burada kullanacağından bahsediliyor. Fakat burada asıl problem şu. Bildiğiniz gibi Insta360 X5 gerçekten bir hayli hatırı sayılır bir kayıt süresiyle geliyor bizlere. Aksiyon kamerası bataryasını DJI'nin Osmo 360 cihazında kullanacak olması kafalarda ufak bir soru işareti bırakmıyor değil. Çünkü bildiğiniz gibi 360 derece çekim yapmak, aynı anda iki kamerayı kullanmak ve 180'er derecelik kesintisiz bir kadraja sahip olmanızı gerektiriyor. Bu da bir hayli pil tüketimi demek. Bakalım gerçekten DJI forumlarda yapılan eleştirilere ürünüyle cevap verebilecek mi? Çünkü okuduğum kadarıyla 60 dakika 70 dakika civarlarında bir kayıt süresinden bahsediliyor ki umarım öyle değildir. Çünkü 60-70 dakika gibi kayıt süreleri günümüzde maalesef çok az. Tabii ki bunun en net sonucunu dediğim gibi sızıntılardan ziyade ürün yavaş yavaş piyasaya sunulduğunda göreceğiz. Bağlantı olarak Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1 ve tabii ki olmazsa olmazımız Type-C portuyla birlikte geliyor ki bunlar artık günümüzde tüm teknolojik cihazlarda standart hale gelmiş diyebilirim ki bunun dışında şu aslında önemli soru. Büyük ihtimalle bu standartların bu kadar top seviyede bırakılmasında DJI'nin cep telefonlarında özellikle 360 derecelik bu videoları işleyebilecek yeni bir yazılım üzerinde de çalışabiliyor olacağı yönünde. Çünkü bildiğiniz gibi biz DJI Mimo kullanıyoruz ve Mimo standart DJI Osmo Pocket Action serisi ya da DJI'nin el gimbal'ları gibi standart kameralarda kullandığımız bir uygulaması. 360 derecelik bir görüntü işlemek, orada çekim modlarına karar vermek ve yapay zeka ile basit videoları düzenlemek bu uygulamaya bir tık fazla gelebilir. Yani önümüzdeki süreçte belki yeni bir uygulamayla da tanışmış olacağız. Depolama olarak tabii ki yine microSD ile gelecek fakat bu microSD'nin büyüklüğü konusunda herhangi bir bilgi verilmemiş. Günümüz standartlarını da inceleyecek olursak herhalde 512 GB belki de 1 TB'a kadar destekleyebileceği SD kart formatlarında gelecektir diye düşünüyorum. Aksesuar uyumluluğu olarak da bildiğiniz gibi Insta360 serisinin kendi bir familyası var. Yani cihazın tripod bağlantı aksesuarları, bisiklet, motosiklet bağlantı aksesuarları hep spesifik olarak kendine göre üretilmiş. Burada tabii ki DJI'da yıllardır bu işi yapan bir firma olarak büyük ihtimalle yine Action serisinde ya da Pocket serisinde kullandığımız gibi klipsli elementlerle karşımıza çıkacak gibi gözüküyor ki aslında bu standartlar bu tarz cihazlarda en kolay kullanılacak şekilde DJI tarafından üretiliyor diyebilirim. Bildiğiniz gibi GoPro hala vidalı aksesuarları kullanırken DJI son dönemde özellikle mıknatıslı ve çok kolay tak çıkar aksesuarlar üretme konusunda bir hayli ileri seviyede. Ve tabii ki burada bir diğer önemli konu da DJI'nin aslında gerçekten ilk ürünüyle Insta360 X5'e rakip olma yoluna gidip gitmeyeceği konusunda. Yani bildiğiniz gibi daha önce GoPro ile girmiş olduğu aksiyon kamerası savaşında aslında ilk başlarda DJI bir tık geride kalmıştı. Fakat şu an neredeyse pazarın çoğunluğuna sahip diyebilirim. Son dönemlerde özellikle Action 4 ve Action 5 Pro ile aksiyon kamerası olayını bambaşka seviyelere taşıdı. Osmo 360 ile birlikte 360 Gerçekten iddialı bir giriş mi yapacak, yoksa X5'in karşısında şu an en azından bir pazarda ortamı yoklayayım, bir şöyle ne var ne yok bakayım kafasında bir cihazla mı çıkacak? Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Siz bu cihaz hakkında gördüğünüz ve öngörülerinizle alakalı ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda paylaşın, tartışalım. Geliyoruz ikinci cihazımıza. O da DJI Osmo Action 6. Bakalım aksiyon kamerası konusunda DJI Action 6'da bizi neler bekliyor? Haydi sızıntılara bakalım. Bildiğiniz üzere DJI Osmo Action 4 ve Action 5 Pro gerçekten hep bahsettiğim gibi son dönemin en güzel aksiyon kameralarından ikisi ki ben bunu genelde her takipçiye de tavsiye ediyorum. İkisini de kullandım, tecrübe ettim. Aralarında çok aman aman bariz bir fark olmamakla birlikte hep dediğim gibi bu iş gerçekten bütçe işi. Eğer bütçenize uyuyorsa Action 5 Pro'yu alın. Abi ya bütçeme uymuyor ama kaliteli bir şey alayım diyorsanız da Action 4 hala sizi orada bekliyor. İki cihazı da kullanabilirsiniz. Tabii ki önümüzde yine hali hazırda Eylül ayına yaklaşıyoruz ve bildiğiniz gibi Eylül, Ekim ayları genelde aksiyon kameralarının pazara sürülme aylarıdır. Hatta DJI bunu sık sık değiştirip bir ay geriye Ağustos ayına da çekebiliyor. Fakat geneli Eylül ve Ekim diyebilirim. Bu sefer DJI Osmo Action 6'nın sızdırılan görselleri gerçekten değişik. Yani tamam bir aksiyon kamerası ama DJI'nin da bize standart halde sunmuş olduğu o dış görüntüsünden bir hayli değişik gözüküyor. Tabii ki bu ürünler hala şu an prototip aşamasında gözüküyor. Yani sızdırılan görsellerin gerçek cihaza ait olup olmadığını bilmiyoruz. Belki de 3 ay 5 ay önce kullanılmış bir prototipin görüntüsü onlar. Kameranın teknik özellikleri gerçekten top seviyede gelecek diyebilirim eğer söylenildiği gibi ise. Öncelikle sensör boyutu. Bildiğiniz gibi artık kameraların sensörleri 1 inçlere kadar dayandı ki benim şu anda halihazırda kullandığım DJI Osmo Pocket 3 1 inçlik bir sensörle harika düşük ışık çekimleri ve çok güzel netlik ve detaylar sunuyor bize ve müjdeli haber inşallah budur diyelim. DJI Osmo Action 6'da da 1 inçlik sensör geleceği söyleniyor ve bunu ben birçok farklı kanaldan da duydum. Umarım 1 inçlik sensör artık kameralarda standart hale gelir ki özellikle dijital imaj sabitleme yapan aksiyon kameralarında bence 1 inçlik sensör stabilizasyonu da harika seviyede güzelleştirecek diyebilirim. Video çözünürlüğü konusunda burada çeşitli spekülasyonlar var aslında. Artık DJI'nin 6K çözünürlükleri zorlaması gerektiğini ve 6K çözünürlüklü ürünler geleceğini söyleyen yerler de vardı. Fakat bence benim nacizane fikrim hala 4K videoların bir süre daha iş yapacağı yönünde ve bu cihazda bence 4K çözünürlükte gelecek. Fakat şu konuda net bir görüş gördüm. Umarım o da gerçektir. 1080p'de yani Full HD görünümde 480 FPS'e kadar aşırı ağır çekimlerde görüntüler kaydetmenizi sağlayacağı söyleniyor ki yani 1080p bile olsa özellikle Shorts gibi, Reels gibi, TikTok videoları gibi dikey videolarda 480 FPS çok acayip Frekanslarda videolar üretmenize yol açacaktır. Bunun dışında tabii ki pilde de geliştirme yapıldığı söyleniyor ama net bir rakam yok. Fakat DJI Osmo Action 5 Pro'nun bir tık daha üzerine çıkacağı söyleniyor kayıt süresi bakımından. Bakalım bataryayı miliamper olarak mı yükseltecekler yoksa batarya performansını yükseltmek için yapay zeka araçlarından mı faydalanacaklar? Bunu tabii ki ürün çıktığında görmüş olacağız. Stabilizasyon konusuna gelecek olursak bildiğiniz gibi Rocksteady ve Horizon Steady gibi çeşitli stabilizasyon seçenekleri DJI'nin tüm aksiyon kameralarında mevcut. Fakat burada artık ciddi anlamda DJI'nin yapay zeka desteğini de bu modların içine yerleştireceğinden ve bu modlarda çekimlerin pürüzsüze yakın olacağından bahsediliyor. Tabii ki bunlar bahis. Umarım gerçek kullanım senaryolarında da o stabilizasyonu, özellikle o elektronik imaj sabitlemeyi tam kıvamında kullanma şansına sahip oluruz. Su geçirmezlik bölümünden zaten bunlar artık standart oldu ama tabi burada yine metreyi birazcık yükseltmişler. Kılıfsız herhalde 18 ila 20 metre gibi derinliklere çok rahat dalınabileceğinden bahsediyor. Tabii ki ben aksiyon kameralarını kılıfsız kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çok elzem bir sebebi yoksa. Sonuçta dediğim gibi yani teknolojik bir alet ve özellikle Action serisinde kullandığımız mikrofonlar genelde üzerindeki dahili mikrofon olduğu için sudan çıktığınız anda o suyun vermiş olduğu rahatsızlık 1-2 dakika bazen sürebiliyor. Yani ona maruz kalmaktansa su altı case ile kullanmak her zaman bence daha güzel. O da aklınızın kenarında bulunsun. Kullanım alanlarına bakacak olursak bildiğiniz gibi artık aksiyon kameraları sadece aksiyon sporlarında değil, bunun dışında vloglarda, ürün çekimlerinde, ürün incelemelerde ve bu tarz stüdyo ortamlarında YouTube içeriklerinde de çok fazla sıklıkla kullanılıyor. Ve eğer DJI Osmo Action 6 bu standartlarda ve bahsettiğimiz özelliklerle gelirse DJI Osmo Pocket 3'ün de en büyük rakibi olabilecek diyebilirim. Çünkü DJI Osmo Pocket 4 ile alakalı hala piyasada bir söylenti veya sızıntı yok. Bence de zaten önümüzdeki yılı, hatta önümüzdeki yılın sonlarını da bulabilir eğer DJI Osmo Pocket 3'te gelecekse. Bunu da kenara bir tırnak olarak ekleyelim. Ve sen ne düşünüyorsun bu ürünle alakalı? Gerçekten bu bahsettiğim özelliklerle gelir mi, yoksa bu ürünün bunun dışında beklediğin ekstra bir özelliği var mı? Ya da yok be abi, DJI yine fasafiso Action 5 Pro çıkardı, 6'yı da buna yakın bir şey mi çıkarır diyorsun? Aşağıda yorumlarda fikrini bizimle paylaş. Ve geliyoruz benim videolarımda en çok yorum alan cihaza, DJI Mini 5 Pro drone ve gerçekten mini olduğuna bakmayın, bence seviyeyi bambaşka bir yere götürüyor. Haydi gelin birlikte sızıntıları inceleyelim. Bildiğiniz gibi DJI bundan 5-6 yıl öncesinde Mavic Pro ve Mavic Air olmak üzere iki farklı seri üzerinden ilerliyordu. O zamanlar 500 gram sınırı vardı. 500 gramın üzerindeki ticari dronlara Mavic ve Mavic Pro, onun altındaki hobi dronlarına da Mavic Air deniyordu. Fakat sonrasında DJI seviyeyi bir alt kademeye daha çekerek başlangıç drone kategorisini mini serisi olarak belirledi. İlk başta çok basit özelliklerle gelse de bu mini dronlar geldiğimiz son seviyede gerçekten Mavic serisini hiç aratmayacak özelliklere sahip diyebilirim ve bunun üzerine de 249 gram ağırlığında olmaları da cabası. Gerçekten duyduğum sızıntılara göre Mini 5 Pro drone, drone kategorisini alt üst etmek üzerine geliyor ki başlangıç dronlarının şahı olabilecek diyebilirim. Yine Mini 5 Pro drone ile alakalı da 1 inç sensörle geleceği iması var. Gelir mi bilmiyorum, yani emin değilim. Ben hali hazırda bir Mini 3 Pro kullanıcısıyım ve Mini 4'e geçmeyi düşünüyordum. Fakat Mini 5 Pro bahsedeceğim özelliklerle gelirse şöyle aklımın kenarında bir baloncuk var. Biraz daha bekle ve Mini 5'e geç diyor. 1 inç veya 1 ince yakın bir sensör boyutu dronlarda özellikle harika akşam sekansları ve düşük ışık performanslı videolar çekmenizi sağlayacaktır. Umarım bu sensör boyutunda sızıntılar haklıdır. Bunun yanında yine değişik olarak gördüğüm bir özellik, benim aslında Action 6'dan beklediğim bir özellik. Mini 5 Pro'da çok fazla böyle el altına sunulmuştu. O da 5K video çözünürlüğü. Bildiğiniz gibi biz genelde standart 4K videolar çekiyoruz ama artık 5K, 6K, belki de 8K'ların yavaş yavaş gündeme geldiğini duyuyoruz. Ha 5K video çözünürlüğü bilmiyorum. 5K videoları düzenleyebilecek bir bilgisayara sahip misiniz ama tabii ki de 5K çözünürlükte gelmesi özellikle cihazın uzun vadeliliği açısından bir artı yaratacaktır. Bunun yanında yine 48 megapiksellik RAW formatta fotoğraf çekme özelliğini de yanında bizlere sunacağı benziyor. Burada DJI Mini 5 Pro'da beni en çok heyecanlandıran haber ise uçuş süresi. Artık DJI'nin yeni nesil bataryalarla birlikte 50 dakikaların üzerine çıkarmayı planladığı söyleniyor ki eğer böyle bir söylenti gerçeğe dönüşürse, yani 50 dakikayı bırakın o dakikalara yakın bir uçuş performansı bile drone zevkinizi 2'ye 3'e katlayacaktır. Kesintisiz, indir kaldır yapmadan 40 dakikalar drone uçurmak bence şu geldiğimiz dönemde en çok satılmasını sağlayacak özellik olabilir. İnşallah bu sızıntı da gerçek. Yine kamera ve kumandası arasında yeni nesil bir iletişim sistemi sayesinde ve tabii ki bataryasından da aldığı güçle 25-30 kilometrelere kadar menzil sunabileceği söyleniyor ki bu çılgın bir rakam gerçekten. Yani hani tabii ki bunlar fabrika verileri, fabrika ortamlarında testler ama yani o kilometrelere standart bir drone kullanıcısının bile yaklaşması bence maksimum bir seviye diyebilirim. Tabii ki bence bu testler yine FCC ortamda yapılmış testlerdir. Yani CE modda bu kilometreleri görmenin çok zor olduğunu düşünüyorum. Yani Amerika standartlarında yapılmış testlere benziyor ki yine de öyle bile olsa bu çok heyecan verici bir rakam. Engel algılama yönünden de kimi yerlerde standart lidar sensörüyle, kimi yerde çift lidar sensörüyle geleceği söyleniyor ki bildiğiniz gibi lidar sensörleri 360 derecelik bir koruma sağlıyor. Bakalım çift mi tek mi, hangi lidar sensör teknolojisiyle gelecek, onu da cihaz çıkınca göreceğiz. Ve geliyoruz kullanım alanlarına. Bildiğiniz gibi drone teknolojisi ülkemizde çok farklı sektörlerde kullanılabiliyor. Özellikle emlak sektöründe adeta son dönemde, son birkaç yılda Drone'u olmayan emlakçı kalmadı. Bunun dışında vloggerlar var. Bunun dışında hobi amaçlı uçurmak isteyenler var ve ticari amaçlı bu işleri yapanlar var ki drone teknolojisi konusunda yelpaze bir hayli geniş ve her yıl DJI firması birkaç farklı drone modeli sunmaya çalışıyor. Fakat sunduğu bu özelliklere bakılırsa DJI Mini 5 Pro gerçekten bu segmentte çok büyük ses getireceğe benziyor. Sen ne düşünüyorsun? Eğer bu konu hakkında bilgin, duyduğun veya yok abi ya bunlar da yoktur dediğin bir konu varsa aşağıda yorumlarda bizimle paylaş. Ve geliyoruz son ürünümüz DJI RC Track. Gerçekten çok değişik bir takip teknolojisi. Özellikle drone kullananlar için geliyor bu cihaz. Haydi gelin şimdi bu ürünü birlikte inceleyelim. Şimdi dostlar, bildiğiniz gibi aslında DJI dronların tamamında bir aktif takip sistemi var. Fakat bu aktif takip sistemi drone sizi gördüğü sürece geçerli. Aslında bu alanda kullanılan farklı teknolojiler var. Özellikle Skydio markasının üretmiş olduğu bir aksiyon drone'unda bir tracker mevcut. Bu tracker dediğimiz şeyler ne aslında? Cebinize koyduğunuz mini bir AirTag gibi düşünün. Mini bir GPS kumandası gibi düşünün ve drone sizi takip etmek yerine aslında cebinizdeki o cihazdan aldığı direkt koordinatları takip ediyor. Yani drone sizi görse de görmese de daima peşinizde sizi algılayabiliyor. Sizin gittiğiniz yeri, durduğunuz mekanı daha rahat bularak hem sizi herhangi bir ters durumda bulması kolaylaşıyor hem de aktif takiplerinizi gerçekten 2-3 kat daha üst seviyeye çıkarıyor. İşte DJI'da son dönemde sızdırılan fotoğraflarda böyle bir tracker cihaz ürettiğini aslında bizlere duyurmuş oldu. Bu tracker cihaz sayesinde siz aktif takibi aslında bambaşka bir seviyeye taşıyacaksınız. Hem drone güvenliği açısından hem drone'un sizi bulması açısından hem de gerçekten özellikle motosikletle, arabayla, kaykayla ya da kayak yaparken çektiğiniz drone görüntülerinde hiç sıkıntısız bir şekilde yaptığınız aksiyon sporunuza devam etmenizi ve drone'un da sizin peşinizden aynı anda engelleri de takip ederek sizi hiç kaybetmeden takip videoları çekmenize çok kolaylık sağlayacak diyebilirim. Cihazın teknik özelliklerine bakacak olursak aslında 116 gram ağırlığında bir anahtarlık gibi diyebilirim. Üzerinde drone'un kontrolünü sağlayacağınız belli başlı basit fiziki tuşlar bulunuyor. Bunun dışında tabii ki bu cihazlarımız da şarjlı oluyor ve 2 saate kadar pil ömrü sunduğu söyleniyor forumlarda okuduğum kadarıyla. Maksimum yükseklik ve maksimum uzaklıkla alakalı 100-200 metre civarında veriler söyleniyor. Fakat yani bu 200 metrelere kadar da ulaşabilirse gerçekten harika olacak diyebilirim. Özellikle Koray abinin, Koray Birand'ın Skydio drone ile alakalı çekmiş olduğu bir motocross videosu var. Yani o videoyu izleyecek olursanız o videoda çekilmiş görüntüleri hiçbir şekilde standart bir drone ile, yani tracker olmayan bir drone ile çekme ihtimaliniz yok. Çünkü rampalardan zıplayıp engellerin etrafından geçerken drone bir an olsun onu takip etmeyi bırakmıyor. Eğer izlemediyseniz de o videoyu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yine cihazımız tabii ki suya, toza karşı dayanıklı bir halde gelecek gibi söyleniyor ve IPX7 sertifikasına sahip olacağı söyleniyor.
Ve ilk etapta bu tracker cihazlarının Avata serisini destekleyeceğinden bahsediliyor internette. Tabii ki sonrasında bir basit güncellemelerle diğer dronları da mutlaka gelecektir bu özellik ki DJI bildiğiniz gibi bu tarz yeni eklentileri tüm aileye yaymayı çok seviyor. Bu cihaz sayesinde drone'uyla spor ve macera aksiyon çekimleri yapanların işi acayip kolaylaşacaktır ve buralarda da tabii ki bu tarz basit aparatlarla gerçekten kaliteli DJI dronlarını bir araya getirdiğinizde harika videolar çıkarılacak diyebilirim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Gerçekten bu cihaz sence almaya değer mi? Veya daha önce böyle bir cihaz kullandın mı ve tecrübelerini bizimle aşağıda paylaşırsan çok mutlu olurum. Haydi bakalım şimdi kapanış bölümüne geçelim. Gördüğünüz gibi birçok farklı ürünün sızıntı videolarını ve detaylarını sizlerle paylaştım. Gerçekten çok heyecan verici ürünler bunlar. Umarım kanalımda bu tarz ürünlerin de ilk çıktığı sürelerde hemen detaylı incelemelerini yapma fırsatı elime geçer. Şimdiden desteğin için çok teşekkür ederim canım arkadaşım sana. Gerçekten senin ve çevremdeki diğer arkadaşlarımın, takipçilerimin sayesinde şu an bu videoları hazırlıyorum ve bu gücü kendimde buluyorum. Hepinizden Allah razı olsun, hakkınızı helal edin diyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. Allah'a emanet.